Ülkemizde evli olmayan çiftlerin tüp bebek sahibi olması kanunen yasak. Size tüp bebek tedavisi uygulayamayız.
Tüp bebek var, o var, bu var ama...
Ya nedir bu herkesteki çocuk sevdası? Herkesin çocuğu mu olmak zorunda? Bu bir şart mı?
El alemin oğluna babalık yapmak kolay mıymış?
Vallahi hakkımı helal etmem sana kızım. Dur da bir anlat şu işin aslını.
Nerede oğlum?
Dur, dur Hakan, ne olur yapma. Eğer Aydın'la evlendim diye böyle yapıyorsan hemen boşanırım.
Evliliğime kara bulut çöktü resmen. 40 yıl düşünsem böyle bir şey olacağı aklıma gelmezdi.
Anneanne aç kapıyı anneanne.
Aklın varsa bir daha karşıma çıkma.
Anne ne olur beni bırakma anne.
Sensiz Olmaz yeni bölümüyle pazartesi akşamı ShowTV'de.